Emek berekettir. Ve bereket, iyiliği çoğaltanın izinden yürür. İslam İktisadı Araştırma ve Uygulama Derneği, İKSAR, İslam iktisadı ve İslami finans alanındaki bilgi birikimini hayata taşımak için iki bin on sekiz yılında Sakarya'da idealist akademisyenler tarafından kuruldu. İKSAR, bilgiyi yalnızca öğrenmekle yetinmeyip hayatın içine taşımayı amaçlar. İslam iktisadını yaşayan bir değer haline getirmek için projeler üretir. Misyonumuz: İslam'ın ekonomik adalet anlayışını yaşatmak, paylaşmanın ve adil bölüşmenin yaygınlaşmasını sağlamak. Vizyonumuz, Sakarya'dan başlayarak bu bilinci tüm Türkiye'ye taşımaktır. Değerlerimiz, samimiyet, toplumsal fayda, şeffaflık, sürdürülebilirlik ve istişare. İKSAR'ın temel faaliyetlerinden biri, Karz-ı Hasen'e dayalı İslami mikrofinans programıdır. Karz-ı Hasen, menfaat gözetmeksizin verilen güzel bir borçtur. İKSAR, ihtiyaç sahiplerine faizsiz destek sağlar. Amaç, onlara gelir kapıları açmak ve onurlu bir şekilde kendi ayakları üzerinde durmalarını sağlamaktır. Fatma Hanım bir dikiş atölyesi kurmak istiyordu fakat makineleri temin edecek sermayeye ulaşamıyordu. Fatma Hanım'a dikiş atölyesini kurması için karz-ı hasen verildi. Bugün kendi atölyesinde üretim yapıyor. Ahmet, Suriye'den ülkemize ailesiyle birlikte gelmişti. Geçimini günlük kiraladığı bisikletle kağıt toplayarak sağlıyordu. Fakat bisikletle çalışmak hem yorucu hem verimsizdi. Ahmet'e bir motor alabilmesi için karz-ı hasen verildi. O anı şöyle anlattı. Gece yarım saatte bir camdan aşağı bakıyorum. Motor hala orada mı diye. Orhan Bey akşamları köy kahvesinde çalışıyor. Gündüz ise büyükbaş hayvanlarından elde ettiği sütü satıyordu. Gelirini artırmak için bir büyükbaş hayvana ihtiyacı vardı. İKSAR ona karz-ı hasen desteği sağladı. Şimdi hem üretimini büyüttü hem de ailesinin geçimini daha rahat sağlıyor. İKSAR, iyiliği, emeği ve imkanı çoğaltmaktır. Hiçbir çıkar gözetmeden temiz bir finans anlayışıyla çalışır. Borç verirken faiz talep etmez. Sadakayı ve borcu daha işlevsel ve onurlu hale getirir. Bağışçılarımız şöyle diyor. İKSAR'da çark devamlı dönüyor. Borç alan kişi çalışıyor, borcunu ödüyor ve başka bir ihtiyaç sahibine destek oluyor. Toplumun alışkın olmadığı fakat ihtiyaç duyduğu bir yöntem.
İKSAR, küçük bir tohum gibi, doğru zeminde, doğru ellerde büyüyen bir iyilik hareketi. Bizler bilgiyi eyleme, teoriyi pratiğe dönüştürüyoruz. İslam'ın paylaşım ahlakını Sakarya'dan başlayarak tüm Türkiye'ye yaymak için çalışıyoruz. İhtiyacı olanın onurunu koruyarak gönülden gönüle köprüler kuruyoruz. Ve biliyoruz ki emek berekettir. Ve bereket iyiliği çoğaltanın izinden yürür. İKSAR, iyiliği çoğaltan adımlar.